Kayıtlara geçsin. Böyle bir soğuk hava. Bizim çadırımız şurası. Çadır kış kampı için kardeşim Başak'la yoldayız. yedi Şubat iki bin yirmi Cuma günü yola çıkıyoruz ki biraz daha gideceğimiz yerler sonuçta birçok insanın gittiği yerler olduğu için kalabalık, biraz daha az kalabalık olsun diye ben çünkü. E işte kamp yoluna çıktık. Bu işi yapan insanlar bunu biliyorlar ki düşünmen gereken bir takım şeyler var. Mesela kışın ateş yakman gerekir. Ormanda ateş yakmak yasaktır. Doğrusu da o. Çünkü ormanda birçok hayvan yaşıyor ve her önüne gelen orada ateş yakmaya kalkarsa hem yangın çıkar hem de dumanıyla vesaireyle o hayvanlar kendi habitatlarında rahatça yaşayamazlar. Korkarlar, kaçarlar ve bu da onlar için stres kaynağı, çok olumlu bir şey olmaz. E bir taraftan böyle, bir taraftan orman yangını. O yüzden doğal olarak ormanlarda öyle her önüne gelen ateş yakamaz. Şimdi dolayısıyla gideceğin yerlerde belli bir saate kadar ateş yakılmasına müsaade edilmiyor. Yani kışın hava soğuk, eksilere varıyor, rüzgar oluyor vesaire oluyor. Dolayısıyla ısınmak için bir şekilde Ateşe ihtiyacın var. Ya işte kimsenin ulaşamayacağı, kolay kolay ulaşmayacağı bir yere gitmen gerekiyor. Yani orman görevlilerinin hemen seni bulamayacağı, tespit edemeyeceği, jandarmanın mesela bir yere gitmen gerekiyor. O da çok şey değil, yani haber vermelisin jandarmaya. Gideceğin yer, kamp yapacağın yer bakımından bu güvenlik için gerekli bir şey. Ama oraya gittiğinde de işte ateş yakacaksın, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Tabii yani muhtemelen istesen bunlar istediği zaman yapılıyor. Kimse kim kime dumduma olabiliyor. Bazen çok da ciddi takip edebiliyorlar. O yüzden biz Abant'a e, gidiyoruz. Yani Yedi Göllere niye gitmedin? İşte Yedi Göller'de akşama kadar ateş yakamazsın. Bir, iki, Yedi Göller kamp çadırı kurmak için çok düzlük alana sahip değil. Dolayısıyla şansın az. Yolu daha dar. Hafta sonuna yaklaşıyoruz. Yarın trafik olur.
Bugün bile.
yüzde yüz. Bugün de vardır. Yani giriş çıkış vesaire sıkıntılı ve Yedi Göller ağaçlık bir alan. Kar yağdığında ağaçlık bir alan, öyle her istediğin yere çadır kuramazsın yani. O ağacın altına girdim. Ağacın üzerinde birçok kar kümesi olacak. Onun yanında tabii donmuş, çözülmüş gündüz, sonra tekrar donmuş su olacak. O kar kütleleri bir anda çadırın üstüne düşebilir. O yüzden ağacın altına çadır kurmaman gerekir. Yedi Göller'de çadır kuracak alanı daha da daraltan şeylerden bir tanesi de bu. Bunu düşünmezsen hani ya ne fark eder, aç Decathlon çadırını fırlat nereye konarsa oraya diye düşünürsek o zaman tabii Türkiye'de her yere gidersin.
Hmm.
Ama bunları düşündüğün zaman gideceğin yerler azalır. Bir başka faktör, yaban hayatına da dikkat etmek gerekiyor. Çünkü orası da o canlıların evi. Yani sen başkasının evine girerken öyle ben istediğim yere gider konarım dersen orada belki çok hoş karşılanmayabilirsin. Tabii onlarla ilişkilerin de bazı kuralları var. Bunları dikkatli ve İstanbul'a yakın olması gerekiyor. Yani bir başka nokta tabii kamp yapacağın yerde tuvalet de olması gerekiyor.
Hı.
Kardeşimle kampa gidiyoruz. Dolayısıyla bir başka nokta ulaşım. Bizim dört çeker bir aracımız var ama yani bu şimdiki araçların dört çeker mevzusu öyle çok da aman aman bir şey değil. Onun dışında yol uygun olmayabilir. Senin araban uygundur ama sen trafikte tek başına araba kullanmıyorsun. Birçok insanla kullanıyorsun. Kartepe'ye yerler karlıyken zincirsiz normal lastikle çıkmaya çalışan insanlar gördüm. Böyle bir şey olabilir mi? Yani Türkiye'de her şey olabilir. Gideceğin yolun o bakımdan olabildiği kadar düzgün olması lazım. Yani işte buzlanmaya dikkat etmen gerekiyor. Yoğun saatlerde, akşam saatleri ve sabah saatleri ki genelde kamp yapmaya sabah saatlerinde gidiyor, buzlanma olur. Akşama doğru, öğleden sonra neyse işte dönülür.
Dolayısıyla o saatlerdeki bozuk yollardaki trafikte insanı etkiler. Ya tabii bu kadar şey dikkat alacaksan niye yola çıkıyorsun? <laughs> Evinde otur.
Dertlerin.
Bu öyle bir şey değil. Bu bir tedbir. Bahar ayında daha farklı olur. Yani bu konudaki düşünce. Kış başka olur. Yaz başka olur. Her mevsim ona göre değerlendirmek lazım. Yani iki metre kar olan yerler var. Ne yapacaksın? iki metre çadır kurmak için şey mi kazıyorsun? Kar, kar e, mi eşeleyeceksin? Nereye kadar eşeleyeceksin? Sen eşeleyeceksin, gece tekrar üstüne yağacak.
Sonuç.
Yani onu düşünmen gerekiyor. Yani işte bir takım şeyler, yani tepeye çıkacaksın, eşyalar var, arabayla gitmenin derdi ayrı, sırt çantasıyla gitmenin derdi ayrı. Böyle. Abant konusu, niye Abant'ı bu kadar çok seviyorum? Çünkü uygun olduğu için. Kamp açısından burası uygun. Çünkü gündüz saatinde de varil içinde ateş yakılabiliyor. Çoğu kamp alanında ve bu mümkün değil. Şunu da çıkarayım. Ateş önemli bir şey. Yani bak her yer kar içinde. Bu karda ateşsiz olmaz. Dolayısıyla ne yaptık? Ee, bildiğimiz bir yer Abant'a geldik. Tabii buraya tırmanmak zor oldu çünkü önden çekiş arabayla bir e, vatandaşımız önümüze geçti ve tabii çıkamadı tepeye. Böyle bir uğraştı ileri geri ileri geri. Baktım olacak gibi değil. Ben de her zamanki alanımdan biraz daha farklı bir yere kampı kurdum. Arabayı da arkaya bıraktım ve çadırı kurduk. Tabii kampta, kış kampında çadır kurmak için önce e, biz e, karı ezdik olabildiği kadar düzeltmek için, yani düz bir alan oluşturmak gerekiyor ki çadır yırtılmasın veya zarar görmesin. Çadırın altına bir tabii altlık koyacaksınız. Ondan sonra çadır vesaire, sonra üzerine bir ayrı alüminyum örtü, sonra üzerine matlar, hani birkaç mat gerekiyor. Özellikle birkaç mat gerekiyor. Çadırımız e, burada. Yani bu bence güzel bir çadır. Yani e, bir kış çadırı. Beş mevsim diyorlar. Yani içinde kalorifer yok. Bunun mevsimi sadece yağmura ve polleri sayesinde, dört pol sayesinde, yani yapısı sayesinde e, bir kubbemsi bir yapısı var. Jeodezik deniyor buna. Jeodezik bir yapısı olduğu için rüzgarı hmm, her yönden e, üzerinden atabiliyor. E, Dolayısıyla onu kurduk. O tabii vakit aldı. Bu dört mevsim veya üç mevsim çadırlar gibi değil. Konulması kolay ama yerleştirmesi karda özel bir şey yapmak gerekiyor. Yani çakamadığınız için toprak, toprağa ulaşamıyorsunuz. Yani toprağa ulaşmak için kazmak, çok kazmak gerekiyor ve toprak da yumuşak veya donmuş. Kazıkların girmesi zor. Dolayısıyla kara sıkıştırmak gerekiyor. Önce kazıp falan. Umarım yarın oradan kurtulurlar, donmazlar. Bakacağız ona nasıl olacak. O yarınki mesele. Bugünü kurtarmak önemli olan. Kardeşim orada Başak. Yani neden e, yani kadınlar yemek yapmak zorundadır diye bir şey yok ama gelirken ton balıklı salata aldık. O da bu işte daha iyi. Bayağı uğraşıyor. Akşama da iş bana düşecek. Ateşle uğraşacağım. Kar içinde. Odunlarımız burada. Umarım odunlar yaş değildir. Her neyse.
Ee, en kötü olasılık e, yemek hazırlamak için tüpümüz var ve ısınmak için de burada gördüğünüz Nurgaz'ın turbo ısıtıcısı. Acaba insanlar daha çok Abant Gölü'nün donmuş manzarasını mı tercih ederler? Bir kamp sobasını görmektense veya ağaçları veya karşıdaki güzel tepeleri, dağları, bembeyaz ağaçlar resmen e, buz tutmuş gibi. E, başka? Gece ne olacak? Hayırlısı olacak. <laughs> Gece hayırlısı olacak. Gece biraz tabii ki üşünecek ama birkaç tedbir var. Tedbirsiz buralara gelmek mümkün değil. Ve onlar bizi herhangi bir şekilde sorun yaşatmadan birazcık belki sadece baş bölgesinde üşüterek diğer kısımlarda bir sorun olmadan götürecekler. Büyük bir problem değil. Yani. Ee, çayımız oldu galiba. Çayımız da burada pişiyor. Ee, bunun keyfi başka. Yani bütün bu resmen karda şıpır şıpır terledim. Üstümü sonra tabii tekrar giydim. Yani kıyafet giymek ve çıkarmak bir şey. Yani bir takım kuralları var. Neyse. Evet. Böyle soğuk buz gibi hava. Çadırımız şurada. Tabii bunu bir ağaç altında kursak belki bu kadar kara gömülmezdi. Ben ne kadar karın içindeyim? Yani şöyle göstereyim. Bilmem. Görülebiliyor mu? Masanın hali. Masa nerede ya? Ha şurada. Şurada. Çadır orada. Abant kar kampı macerası şimdi farklı bir boyut aldı. Çünkü hem Abant'ın içi hem kamp alanı, Abant'ın yolları, Abant'ın ana yola bağlandığı, otoyola bağlandığı yol hepsi kapalı. Evet, olabilir. Böyle bir yani işte dostlar alışverişte görsün misali açılmış. Ve hala bu karda Abant'a gidiyorlar. Vatandaşımız çok hırslı. Hani biz geldiğimizde dün çok aşırı bir sıkıntı yoktu. Bugün öyle değil. Bugün bugün çok ciddi kar var Abant'ta. Ve takıldık bir vatandaşımızın arkasına. Herhalde tekerleri iyi değil. Gidiyoruz on beş kilometre hızla. Yanımızdan kamyonetler geçiyor. Gün doğdu onlara. Ee, offroad ekiplerine gün doğdu. Yanımızda offroad yaparak geçiyorlar. Yani bilmiyorum bu ne kadar doğru bir şey. Burada arabalar can çekişirken Karların içine girip çıkmalar falan. Böyle enteresan. Ağaçlardan karlar dökülüyor. Ağaçlar yıkılmış falan. Böyle bir gün. Saat on iki elli iki. Sabahleyin bir kekle başladım güne. Birazcık su içtim. Dudaklarımın tipi değişti. Yani bir takım sebepler var bunun. Ee, dün e, sıcak bir pirzola yemişim. <laughs> Bak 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 bak. Bak nasıl geliyor ey vatandaş. Bu bir offroadçu. Yanımızdan karın içinden geçti. Önümüzde bir tane Audi X C doksan ya da altmış var. O vatandaş için üzülüyorum. Çünkü bindiği araba muhtemelen sekiz yüz bin lira, yedi yüz bin lira falandır. Ve çok iyi bir dört teker çekiş sistemi olması beklenir tabii öyle bir arabada. Fakat amcam on beş kilometre hızla gidiyor. Yani kendisine de başarılar diliyoruz hayatında tabii. Önümüzde yine bir beş yirmi beş dizel B M W var. X-Drive. Muhtemelen bu, e, Ankaralı vatandaşımız da arabasına, e, altı yüz civarı bir para vermiştir. Hayrını görsün, güle güle kullansın ama kullansın tabii yani. Şu ana kadar bir, e, örnek göremedik. Neyse, slalom yaparak Abant Gölü etrafında bir tur attık. Hakikaten slalom yapa yapa, kornaya basa basa. Vatandaşlar çünkü bunu fırsat bilmişler. Hadi bir dolaşalım etrafta diye. Tabii kaldırım falan artık olur mu? Yolun ortasından gidiyorlar. E, tabii araç, araç olarak yayalara öncelik veriyorsun ama karda bazı yerlerde duramazsın. Durduğun zaman hareket edemezsin. O yüzden kornaya basa basa çekildin çekildin çekilmedin seni de İstanbul'a kadar götürürüm biçiminde gittik. Aa, karşıdan bir kar küreme aracı geliyor ama küremiyor karı, sadece geliyor. Şimdilik ge- ge- geleyim durumunda gelsin. O da gelsin. Sen de gel. E, keşke küresen. Ha, bu bir kepçeymiş. Arada böyle ittiri veriyor. Kepçeye bir ek özellik vermişler. Görev vermişler galiba. Evet. Bakın görüyorsunuz vatandaşlar dizi dizi gidiyorlar. Gidin, gidin görün bakalım ne var Abant'ta. Bir, siz de tadını çıkarın. Biz çıkardık. Vazifemizi yerine getirdik. Artık görevi size e, e, devrediyoruz. Sevgili vatandaşlarımız. Peki.
Yine bir Abant günlüğünden herkese selamlar diliyoruz. Görüşmek üzere.